Her yemekten sonra karnınızda bir rahatsızlık hissediyorsunuz ama bu hazımsızlık mı, şişkinlik mi, ayırt edemiyor musunuz? Bakın, ikisi aslında farklı şeyler. Hazımsızlık, genelde mideyle ilgili bir durum. Yemekten sonra midede yanma, baskı, doluluk ya da bazen bulantı olur. Yani daha çok midenin üst kısmında hissedersiniz. Genellikle çok hızlı yemek yemek, yağlı yiyecekler ya da stres bunu tetikler. Şişkinlik ise daha çok bağırsaklarla ilgili. Karında balon gibi bir şişme, gaz sıkışması, bazen gurultular. Özellikle alt karın bölgesinde doluluk hissedersiniz. Ve bu durum genellikle gaz yapan yiyecekler, kabızlık ya da bağırsak tembelliği ile ilgilidir. Yani aynı anda yaşanabiliyorlar ama nedenleri ve çözüm yolları farklı. Bu ayrımı bilirseniz, hem ne yemeniz gerektiğini hem de hangi alışkanlıkları değiştirmeniz gerektiğini çok daha iyi anlarsınız. Peki siz daha çok hangisini yaşıyorsunuz? Hazımsızlık mı, şişkinlik mi? Yorumlara yazın, birlikte değerlendirelim.